Yusuf! Öbür tarafında yakışıklı bir bey mi diyeyim sana? Oğlan demem olmaz oğlan.
Oğlan, <laughs> oğlan deme.
Bazen alışveriş yapıyorum ama e, benim kocam e, <laughs> benim tarz beğenmiyor herhalde.
Senin tarzın be.
Yok, benim tarzım beğenmiyor değil.
Senin aldıklarını beğenmiyor herhalde.
Ama e, sonra değiştiriyor, bunu alıyor, bunu giymiyor.
Her evli...
Bilmiyorum.
Özür dilerim. Kadınların kalbi...
En önemli e, rahat olmak. Ona için zaten sürekli giyiyorsunuz. E, onu rahat olmalı.
Evet. Rahat olmak.
Evet.
Erkekleri düşünmemek yani.
Allah var.
İkinciyi düşünüyor musun?
E, şu anda yoğun, çok yoğun çalışıyorum için e, düşünmüyorum şu anda. Ama iki üç sene sonra belki istiyorum, bir kız çocuk daha istiyorum.
İstiyorsun. İnşallah.
Açıklamayacağım.
Bize sır
<laughs> Açıklam.
Bir şey yanlış mı?
Yok.
Çünkü e, Raşit'in e, Raşit giydiriyor beni.
Aksesuar yok.
Bundan sonra hep o giydirecek.
Evet, o da zaten ben beğeniyorum.
Dolayısıyla yani Allah Allah. Kaç dakikamız var reklama girmek? Bir tabii.
Bilmiyorum. Öyle durmuyorsun.
En seksi kadın burcu yani.
Evet.
Niye öyle oluyormuş?
Yani ben çok inanıyorum şeyinde, e, astrolojide. Hmm. Yani şeyin olarak e, diyorlar bazen çok e, şey e, e, sert.